Kendisiyle konuşacağız. Evet Can Bey, uzaktan da olsa bu gerçek kesit programında bize ne söylemek istiyorsunuz? Buradan uçak pilotlarına bir mesajınız var mı? Battlefield beşteki. Teşekkürler.
Öncelikle merhabalar. Ee, Covid tedbirleri kapsamından dolayı böyle uzaktan Zoom üzerinden canlı yayın yapıyoruz şu anda.
Merhaba, hoş geldiniz. Evet, Zoom değil Discord'dayız ama yine siz bilirsiniz tabii, ben düzeltmiş olayım.
Ya şimdi Discord deyip de böyle küçümsemek istemedim yani gamer gibi. Sonuçta Zoom böyle herkesin kullan toplantılarda falan da kullanılıyor ya. Fahrettin Koca konuşurken sıkıntı yok. Can Akgül Discord'a Zoom deyince problem oluyor ama genelde.
Peki, peki sizin istediğiniz olsun. Buradan uçak pilotlarına söylemek istediğiniz.
Kardeşim uçak pilotlarına bak, bak rica ediyorum artık. Yani bunu İngilizceye falan çevirin. Ya da artık hangi dilde oynuyorlarsa.
Tabii.
Yani haritada beni artık beni kovalamasınlar ya. Ya ben ben kaçamıyorum bak arkadaşlar bak bak. Bak benim psikolojim bozuldu bak yemin ediyorum. Bak ben kaçamıyorum. Bak kaçamıyorum ben. Ben haritayı baştan sona geziyorum kaçamıyorum ya.
Gece rüyalarınıza...
Ya çıldırdım artık ya. Kaçamıyorum ben ya. Ya adam kocaman bomba uçağı ya. Bomba uçağı ya. Kocaman bomba uçağı. Adam Boeing'den geliyor. Ya ben Sora Türk'üm yani. F dört uçağıyım. Peşine takılıyorum. Adam o uçakla benden kaçıyor. Ondan sonra arkama geçiyor. Haritayı baştan sona geziyorum. A'ya gidiyorum, E'ye gidiyorum. Bunların base'ine gidiyorum. Ya yere sıfır uçuyorum. En üst seviyeye çıkıyorum. Adam uçağı arkama dayamış. Ondan sonra tır gibi. Ben de ondan sonra önünde Fiat Uno'yum. Tamam mı? Yapışmış böyle götüme. Lan bir git artık Allahsız ya. Ya combat araya oldum ya. Sınırdan dışarı çıktım artık yani. Ya beni kovalamasın diye haritanın dışına çıktım. Gelme artık Allahsız gelme. Beni vuracak kafaya koymuş. O beni yakacak yani ya. Ya combat araya beş saniye kalmış. Pa- İkimiz de patlayacağız. Vicdansız. Düş yakamdan düş. Ya adam beni vurdu öyle öldü ya. Combat araya oldum ya. Ya ben combat araya girdim ya. beş saniye kalmış ya. Allahsız kitapsız ya. Gelme artık ya. Ya geldi beni vurdu öldü. Ya biri birine frigaz sıkar gelir bana çarpar. Ya geçen bir tane tank beni vurdu. Bak geçen bir tane tank beni vurdu tank. Tankı vuran şeye bakıyorum. Adamın seviyesi iki ya. Oğlum sen nasıl beni vurdun lan? Ya bir de o zaman da ben de ha kırk yedi maçta yine bir kill böyle kasmışım. Ondan sonra bir on sekize bir mi iki mi ne oynuyorum. Yanlışlıkla falan.
Evet.
Bazen bir tank alıp böyle base'te hareket yaparken böyle vurmuşluğum var. Öldüm işte uçak alayım dedim. Ondan sonra tamam mı? Şimdi on sekize iki yazınca da adam diyor ki aa bu on sekize iki vuruyordu ben buna sapladım diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Benim anlamadığım olay şu. Bakıyorum oyun haritada. Mesela ben genelde hiç inmeyi sevmem biliyorsun yani. Ben oyunun ortalarına falan iniyorum genelde. Doğuyorum yani ilk başlarda.
Tabii, tabii, tabii.
Bir kere dedim ki ilk başta dedim doğayım bakayım. Ay, araba dedim alırım. Ondan sonra arabayla onu ben de giderim bizimkilerle beraber.
Hı hı.
Doğdum. Karşıdan düşman savaş uçakları geldi. Ama aramızda bayağı mesafe var. Savaş uçağı şöyle bir hamle yaptı. Şöyle fışu fışu etti şöyle bir ondan sonra tekrar bir yükseldi. Bir baktım karşımdan iki yüz elli kilo şöyle bir Seyit başının kaldı top mermisi şöyle geliyor bana doğru. Bana bir zaten çarptı zangıldanak diye tamam ondan sonra öldüm.
Bunu gördüm, heves ettim. Yapabilirim benim yani ben de. Dedim ben de hemen dedim uçak alayım en başta base'ten, tamam mı? Ya şimdi ikili top mermisi sana doğru böyle yan geliyor ya tam uçak zaten böyle bir alçalıyor kanka, tam böyle bir ediyor kanka, tam zaten o en son sesini kanka tam duyuyorsan anla ki çünkü o bomba atmış yani o sırada sana. atmış yani sana bir şey geliyor, kabaracak sana. Ha düşer vurur vurmaz o artık şansına kalmış senin. Evet, gerçi benim hiçbir zaman karşı çektirmişliğim yok. Allah şükürler olsun her geleni ben karşıladım yani. Bizi beni buluyor yani o nasıl bir şeyse yani. Ben anlamıyorum, beni buluyor.
Her topu göğsünde tuttun yani.
Heh. Kanka bir gün heves ettim.
Tebrikler.
Ondan sonra dedim ki ben de dedim gideyim dedim yani böyle. Beşten uçak kapmışım. O, o sekiz saniye falan yazmaya kanka başlayınca böyle mouse'a başlıyorum böyle tık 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 böyle basıyorum kanka, tamam mı? Artık parmaklarım yoruluyor. Ama o uçağı alacağım yani. Uçağı alıyorum kanka, hevesle hevesle veriyorum. W'ye basıyorum, son gaz yardırıyorum böyle onların base'e doğru. Zaten ben adamların base'ini haritada zor buluyorum. Ondan sonra tamam mı? Genelde haritada bulamadıklarım da o zaman da oluyor yani ararken falan. Neyse haritayı açıyorum kanka, tam base yani böyle denk getireyim ki hemen vurayım bunları diye. Uçakla böyle gidiyorum, W'ye basmışım son sürat böyle gidiyorum. dört numaraya basıyorum, top mermisi böyle aşağıdan böyle çıkırt diye seçiyor kanka tam top mermisini. Hani öttüreceğim yani. Öttüreceğim. O arabaya binemeyen salaklar var ya. Ondan sonra onlara yani kesinlikle sap, saplayacağım yani onlara. Hemen şöyle bir aşağı doğru şöyle ivme kazanıyorum kanka, tam zaten uçak şöyle bir yapıyor. Ey yavrum heybetleniyor böyle bir yiğidim bir kükrüyor. Etmeye başlıyor kanka tam böyle. Orada uçağın burnunu kaldırıyorum ki o top merminin yuvarlakları kanka tam o base'in o göbeğine kanka böyle bir denk gelsin yani. O kavunları orada bir şapıl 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 kanka bir serpi sereyim yere hepsini. Bowling topu kanka böyle labutlara çarpar da kanka labutlara böyle sağa sola bir dağılır ya.
Evet.
O şekil yapacağım kanka, tamam mı?
Şapul şapul.
Tam kanka uçak böyle burnunu kaldırıyorum, aşağıya bir bakıyorum ki Allah. Dangır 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 dangır. Bir uçak savar attın, iki tane uçak savar, adam top top ya top. Ya zaten ben iki bin beş yüz irtifada uçuyorum ya. Gözünü seveyim, aşırtma mı atıyorsun? Ne yapıyorsun ya? İki tane topu üst üste koyup öyle mi atıyorsunuz siz? Ben anlamıyorum sizi kardeşim. Ben onların daha base'ine varmadan, o uçağın burnunu kaldırmadan bam güm bam güm, uçağın kanadı yok. Kuyruğu yok. Ondan sonra e, uçak zaten dönmeye başlıyor salak salak. Bari oradayken iki top atayım diyorum ondan sonra, tamam mı? Bomba atayım diyorum yani o heyecanla. İşte uçak dönüyor böyle, bomba atıyorum. Bombayı atın uçak böyle aşağı doğru eğilirken kafası atıyorum. Benim bomba gelip bana çarpıyor. Ondan sonra su şişiyle kill.
İntihar etti anlamında arkadaşlar. Onu ben şey yapayım. Hani programın sunucusu olarak.
Kardeşim çarpmadım ki ben. Ben oraya bomba atmaya gittim. Ya insan yedi yüz yedi yüz başlarda hiç öyle salak olur mu ya?
Zaten
Artık taktik geliştireyim dedim. Bak.
hı.
Ya taktik geliştirdim. Dedim ki uçakların bari çok iyi süremiyorum hani. Ben gidip zaten vuramıyorum kimseyi. Kalkayım. Kendi base'imde iki üç tur atayım böyle dedim. Tamam, ondan sonra olduğum yere döneyim yani.
Hı hı.
Hani herkes bir yerlere alsın falan. Böyle bir yakın temas başlasın ki onlar spotlayınca ben hemen araya dalayım yani. Akıllıyız ya biz anasını satayım. Bir tek eşyadan akıllı biz varız bu oyunda.
Tabii. Bir, bir akıllı sensin evet.
Ondan sonra Baba uçağı aldılar, base'ime dönüyorum ondan sonra. Adam oradaki base'ten beni uçak savarla vuruyor.
Kendi base'inden.
Ha. Ya bak askeride bir atış var şekli vardır. Yalayıcı atış diye. Yani görmezsin böyle, tamam böyle tırr diye sıkarsın. Lan kardeşim yani ben bazen havada uçakla mesela uçak savarı ben geçiyorum tamam mı? Yani uçakları ben de vurayım diye.
Hı.
Havadaki martıyla uçakları mesela karıştırıyorum ben uzakta olunca. Aynı şekilde çünkü duruyorlar.
Katılıyorum bu arada. Ben de karıştırıyorum arada.
Ya martı uçuyormuş, martıya sıkıyorum. Bam bam bam. Ondan sonra bir bakıyorum sol taraftan fiir geliyor kanka, tamam mı? Ondan sonra selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Ondan sonra squad, deploy, deploy overview, medical. Sonra medic'le bir şey yapacağız ya sanki anasını satayım. Ya medic oluyorum ki yani can basayım da bari hemen çabucak ölmeyeyim diye. <laughs> İnsan C'ye basmayı unutur mu ya? <laughs> Bu Oktay'la oynadığımız zaman bir tane harita var ya. Oktay sen ben üçümüz bir oynamıştık. A, B, C yan yana böyle evler var, binalar var, kilise falan var böyle.
Hmm, küçük kız şey.
Hani ya- yakın temasın sürekli yoğun olduğu şehir böyle.
Pro, province mi neydi? Evet. Tabii tabii. Hı hı.
Bir gün orada şey yapıyorum. Orada oynuyorum işte Mediyim tamam mı? Bir tane adam düştü, onu dedim kaldırayım dedim. E'ye bastım. Buna hemen yasapladım yine tamam mı? Ondan sonra reviving yazdı. O sıra bir tanesi intihar bombası mı ne istemiş uçakla. Tabii base böyle kalabalık. Ondan sonra ortam fena. Varız orada bayağı bir kişi. Zaten herkes birbirinin zaten yanında olduğu için.
Aynen.
Kafamı bir kaldırdım uçak düştükten sonra bombası. Herkes ölmüş. Abi her taraf Karacaahmet mezarlığı gibi oldu. O bağırıyor yerden medic, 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 el kaldırıyor böyle sana, hangi birisi kaldırayım oğlum medic medic. Medic ne bir canavar anasını satayım. Zaten uçak sana sesli geliyor. Zırr diye adam diye geliyor işte. Kaçacaksın işte o zaman. O uçak oraya kaçacaksın abi. Ben bu mesela bunu öğrendim artık. Ha kaçamıyorum da. Ama deniyorum yani.
Evet, buradan bugün Can Akgül'ün Battlefield yetkililerine serzenişini dinledik. Özellikle uçak konusunda. Yayınımıza katıldığı için Can Akgül Ultimate Asker kendisi e, teşekkür ediyoruz. Evet, yirmi beş yirmi altı yaşında insanlarız ama hala malız Tuğba.